Merhaba, Bosphorus Art Platform'un sanat tarihinden kısa hikayelerine hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz M.Ö. 5. yüzyılda yaşamış Zeuxis ve Parrhasius'la ilgili. Yaşlı Plinius Doğa Tarihi eserinde bu iki ressamın ünlü bir hikayesinden söz eder. Zeuxis ve Parrhasius dönemin en ünlü ressamlarıdır ve birbirlerine karşı çekişme halindedirler. Hangisinin daha iyi resim yaptığını kanıtlamak için de bir iddiaya girerler. Bu bir yarışmadır ve ikisi de kendilerince en iyi resmi yapacaklardır. Yarışma günü gelir çatar. İkisi de çok çalışmıştır. İkisi de ellerinden geleni yapmıştır. Zeuxis büyük bir heyecanla meydanda önce kendi yaptığı resmi göstermek için resmi yaptığı kocaman plakanın önündeki perdeyi hızla çeker. Çok seyirci vardır. Herkes merak ediyordur. Nasıl bir resim olduğunu görmek istiyorlardır. Herkes şaşkınlığa uğrar. Çünkü bekledikleri gibi bir resim görmemişlerdir karşılarında. Koca plakada sadece bir kasenin içinde üzüm resmi vardır. Bu ilginçtir çünkü Zeuxis'in çok daha iyisini yapabileceğini izleyiciler biliyorlardır. Ama Zeuxis en iyisini yapmak için sadece üzüm resmetmiştir. Evet, üzümler gerçekçidir, çok gerçekçidir, gerçeğe çok yakındır. Buğulu buğulu üzüm taneleri insanın iştahını açar ama neden üzümdür? Sessizlik hakimdir bu arada çünkü şaşkındır herkes. Kısa bir süre sonra küçük bir kuş gelir ve üzümü yemek ister. Zeuxis keyiften dört köşedir çünkü amacına ulaşmıştır. Üzümler o kadar gerçekçidir ki bir kuşu kandırmıştır ve kuş üzümü yemek için elinden geleni yapar. Sonra döner keyifle Parrhasius'a, "Hadi bakalım Parrhasius, şimdi senin resmini görelim" der. Parrhasius öyle durur. "Parrhasius, sana söylüyorum, hadi senin resmini görelim, kaldır şu perdeyi" der. Parrhasius da "Kaldıramam" der. "Nasıl yani" der, "Senin resmini görmek istiyoruz, hadi şu perdeyi kaldır." "Perdeyi kaldıramam Zeuxis, görmüyor musun" der. "Neyi görmüyorum Parrhasius" der. "Senin o perde sandığın şey aslında perdenin resmidir" der. Zeuxis ile Parrhasius arasındaki bu büyük hikaye Parrhasius'un zaferiyle sonuçlanır. Çünkü Zeuxis sadece kuşları kandırmıştır ama Parrhasius Zeuxis'i kandırmıştır. Bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Teşekkür ederim.